Babanız mı getirdi sizi buraya?
Dün gece seni rüyamda gördüm. Ne nasıl gördüm? Ya anla işte ya. İkimizdik. Ya amına koyayım, dönme dolaba biniyorduk ya.
Islak diye kızı ağlıyor ya.
Hayvan! Kolonya getirsenize. Tuvalete gidelim.
Nasılsın evladım? El öpenlerin çok olsun. Okul nasıl okul? İyi iyi ama Allah iyilik versin. Pis. Kanka fazla orkidin var mı ya?
Ne oldu oldun böyle sen?
Oğlum vallahi almayı unutmuşum.
Siktir amına kodum yalancısı.
Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Aşkım seni çok seviyorum. Ne demek gözüm senden başkasını görmüyor. Ha bir de görseydin yani. Salak. Ha gideceksin yani gece oraya. Hayır canım git git. Ya ben bunu söyledikten sonra ne anlamı var ki şimdi? Bak gitmezsen konuşmam. Aptal.
Gel çökelek tek tek sigarek doğmasına
Hadi kendine gel. Kendine gel hadi. Kendine gel.
Geldim geldim.
O Hakan Mersi yapmışsın.
Dur yapacağım bekle.
Cumartesi geceleri makine kafam başlıyor. Çok mu eğlenceli olacak? Bize ne?
Çocuğu mu Hakan?
Binemedim ben onu. Binemedim ben.
Biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan 2 ay sonra... Wow! Diablo! Sikerim ben ha yavşak.
Bayramdan önce.
Abi kurban cinayet ya.
Bayramda.
Kavurma kaldı mı kavurma? Makine kafa, çıplak kafa, muhallebi kafa. Come on.
Hakan abi, vinelerin harika. Bana ne amına koyayım.
Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yuh yani abarttılar iyice.
Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç hadi aç.
Hayır yemeyeceğim. Ya Allah aşkına yine mi Batman ya?
Yo.
Ya bir bitmedin ya. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sıcak gelişmeler var Türkiye'de.
Sonunda kaçırdık. Müşteri bizde. Gökemiyor mu?
Bize ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Kardeşim sen ister misin?
Starım kardeşim. Sesim de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım. Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmem.
Louis, Louis, mom, mom, mami, mami. Hayır.
Çocuğuyor, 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 her yolu denedim bitmiyor.
Oğlum bu ne Apache gibi olmuşsun.
Harbi mi? Bir saniye hemen hallediyorum. Hazırım abi, gidelim.
Hakan yeni saçı nasıl olmuş, beğendin mi?
Canım harika olmuş ya, dur like'layayım.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım?
Makine kafa. Muhallebi kafa. Çıplak kafa. <laughs> Çal keke çal. Cocusa da öldürmez, cehenneme döndürmez. Aman biterse bitsin be, çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşayacağım lan ben o size? <laughs> Melis çok kilo aldın, ekmeği kessen diyorum artık.
Evet ya, haklısın.
Bir kere de peki anneciğim de. Nerede çıkardıysan oradadır. İçeride pis pis şeylere para veriyorsun ya. Gece yatmak bilmezsin, sabah kalkmak bilmezsin. Anne sen mi geldin? Hadi giy. Anne onun canlar.
Türkiye'nin en iyi yabancı müzik radyosuna güne bomba gibi bir şarkıyla devam ediyoruz.
Bence dünyanın en iyi bilgisayarı sensin.
Cocumu ama.
Adamsın ya. Abi lütfen artık cocusun ya.
Hakan Hepcan'ı aldım. Hakan Hepcan benim.
Ne tarafa?
Abi Cocumuyor tarafına gideceğim ben.
Karşıda mı orası?
Anne!
Ne yaptın be Hakan? Yapma öyle ya.
Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. En azından ben milleti açıp oramı buramı göstermedim yani.
Ulan seni orospuların
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde.
Takip edeni takip ederim. Bana gel, hemen takipleşelim. Hızlı takip. Sevimli takip. Takip. Yanıma gelsene. Sımsıcak geceler, ateşli dakikalar. Seni bekliyorum.
Hakan iyi misin?
İyi miyim?
İyi misin?
İyiyim ya.
Hakan.
Amına koyacağım bak onu bak. Amına koyacağım.
Hadi canım, içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben
Aday bile değildiniz.
Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi?
Tabii. Al amına koyayım.
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına koyduğum?
We've got the power to be one. Aşkım tamam sevgilim. Bana gelsene. Hasta mısın?
70.000 keyfi.
Çocuğum yok. Bir bitmediniz amına Merhaba ben Tarkan.
Aynen bir bitmedin amına.
O da benim gibi götü karamelli, serserim deli dolu. Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime yanarım. Yürü bakayım, yürü bakayım. Yürü koçum benim. Dön bakayım bana. Aslanım benim be koç.
Bir de işte aklımızda doldu. Doldu. Yapma.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta cocuyor.
Si no está cocumiore.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Çorap. Çorap. <laughs> Alo, Bursa ne haber? Kızım akşam Serdar varmış Sole'de. Ha, Berkcan alacak bizi yapma evden. Ha, Berkcan'a bitiyorum ya. Birader bu Batman dövmesi mi?
Evet.
Bitmediniz anladım. Cocumuyor ama. Cocumuyor ama geldi hanım. Cocumuyor ama. Cocumuyorlarımız var. Abi bu şarkı baydı ya, değiştir.
Niye abi?
Has siktir onu. Abi cocumuyor. Alo Buse. Kızım Berkcan'ın babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekiydi ya mal.
Bak beni çekme. Lütfen. Çekme Hakan.
50.000 keyfi. Amcana sakso çek. Oh my god. Şu güzel ortamı bok et.
Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Yüzünde en sahici gülümseme. Onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Hello sir.
Hello.
Say cocumuyor ama.
Cocumuyor ama.
Abi Vine'dan kız düşüyor mu ya?
Abi tabii ki de ya. Ali Sami'den iyi akşamlar. Fenerbahçe 1, Rüştü 2, Hacı. Bana kalktı.
Oha, Justin Bieber.
Hello. Gece bahçede onları gördüm.
Kimleri?
Hakan kızla Ziya'yı. Bihter.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Ziya Cem seni sordu. Profiterol. Of, eve yine yalnız dönüyorum ya. Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, ha. 1, 2, 3. Yapsana lan! Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi?
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adam Hasta etmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
I'm at Cadde Midpoint W/26 others.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Girene, girene, kazana da öt, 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 öt. Acımadı ki.
Ama şimdi ben söylüyorum. Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok
Ozi ne haber?
Kaç yaşındasın sen?
33.
Dalayarak böyle mi sorulur bu?
Söyle mi?
Söyle söyle.
Ona dedi ki peşime paçam. Yok çocuğum ama dedi ben mi dedi gelmeyecek.
Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor izliyor bak. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus.
Sesim duyuluyor mu?
Evet.
Dublörümü çağırmadım, kusura bakma.
Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Pırr cak cak cak.
Arada Bursa'dan gol haberi mi var? 2-2 mi? 2-2 mi? 2-2 Bursa'dan. 2-1 mi?
Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Şu Diyarbakır içinde sevdiğim var bir tane. Çal kekem çal.
Ayşe'nin ömrüne yine de dayanamam ben.
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Evet beni deli.
Aşkım saçmalama ya. Cin falan yok.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Çok zoruma gidiyor sensin.
Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Ve ona dedim ki, sen miydin sevgilimi çalan?
Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı, roman oynuyoruz be ya.
Örnek bir cumhuriyet kadınını bugün ne giysem podyumda görmekten mutluluk duyuyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor da amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizi.
En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Channel'da pis işler.
Nasıl iyisin? No, neto. No, je ne sais pas.
Hadi!
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan.
Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan içinde neden ben? Yani neden ben? Uzaylılar neden Beko kullanmaz abi?
Niye kanka?
Çünkü Beko bir dünya markası. Peki neyimden hoşlandın? İlk hava. İlk. Abi ne olur yavaş döndür, gözünü seveyim ne olur abi yavaş. Abi, abi yavaş. Abi, abi yavaş yavaş.
Derneği itiraf edecek Firdevs Hanım. Behlül'le ne ilgisi var?
Ya uyuma, konuşalım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. Ne yapardık?
İçine bir tane Yani bu dediğiniz yemeğin şeyi.
Abi. İç.
Bir de salça mı?
Merhaba, ben Emre Altuğ. Tabii tabii alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı?
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.
Hayır Melis öyle sen eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya. Ya şimdi saçmalama. Emre benim çocukluk arkadaşım, yıllar biz onun aynı yatakta falan uyuyoruz da hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni? Kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım. Pardon, o içtiğiniz cocumuyor mu acaba?
Anan.
Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime? Hayır! Oh. Teyze, Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun acaba?
Neresi yavrum?
Cocumuyor Sokak.
Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir sor.
Şimdi sizlere fakir WhatsApp'ı taklidi yapacağım.
Sen benim oğlumdun.
Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım?
Ziya! Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz? Yani şimdi burada olsan boynundan öperdim mesela. Ama belki biraz aşağılara <laughs> inerdim.
Diyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Pardon. Sizde Cocumuyor ama baskılı tişört var mı acaba?
Ne?
Cocumuyor ama. Pardon. Sizde Cocumuyor ama bulunur mu acaba?
Ne?
Cocumuyor.
Gülümse çekiyorum.
Bana bir yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker.
Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya, çok yorgunum.
Ali varmış. Hadi çek. Çekiyorum Ali varmış. Ya bu ne?
Çekiyorum.
Arda saçında gene var, topla topla gene var.
Veremem, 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 veremem.
Karşınızda Ziya Dur Beykozlu yüzüşü. Ziya, Arda, Papa, havaalanı keyfi. Abi Vine'da fenomenim ya.
Bir bitmedi.
Amına koyayım
ben, amına koyayım seni.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara.
Safi Bey ne yapıyorsunuz?
Looking for a come up.
<laughs> Buyurun.
Ahlak masası.
Kanundan kaçılmaz. Nirvana herhalde. Nirvana. Grunge olan. Hello, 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 wow, wow. Gamze bir bakar mısın?
Niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim ye.
Bal çocuk seni seviyoruz.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadım. Kim o, takip etmişsin? Bana ne ya, siktirtme belasını. Allah Allah. Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya.
Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz.
Senin Allah belanı versin ya.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım?
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne ya? Gider misin sen? Abi hadi, hadi dışarı, hadi abi, hadi.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım aşkım ya? Uzanıyorum öyle. Yatacağım birazdan, uyuyacağım herhalde ben de. Nazlı. Baksana.
Look me in the eye, you know that what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.